Arkadaşlar merhaba. Bugün yine bir başka fındık bahçesindeyiz. Fındık dalında maalesef böyle e, tırnak bırakılıyor. Bunu buradan böyle kesiyoruz. E, filiz alınmayan, bakımı yapılmayan bir fındık bahçesindeyiz. Fındık dalı bakın şu şekilde böyle kırılmış. Ondan sonra kocaman böyle bir tane tırnak bırakılmış. Bunu ne yapıyoruz? Böyle dipten testereyle kesiyoruz. Ee, bahçelerde tiken çok. Ee, tırnak çok bırakılmış. Bakımsız, alakasız. Ee, bakın. Ee, bahçenin dibi sulak. Su çok alıyor. Ondan sonra şöyle yapalım. Bak. Böyle bir tırnak bırakmıyoruz. Böyle bir tırnak bırakmıyoruz. Bunu kesiyoruz. Şu şekilde. Kesinlikle tırnak bırakmıyoruz. Bu da benim budama yaptığım bir fındık ocağı. İç budamasını, tepe budamasını yaptım. Bu da yanında budama olmayan, birbirine girmiş olan fındık ocağı. Ha demiş atalarımız, bakarsan bağ olur, bakmazsan dağ olur. Şu şekilde geziyorum. Örnek olarak bir tane dalımızı, tırnak olan dalımızı kestik kökünden. Şu şekilde. Böyle tırnakları kestik. Buradan yeni sürgün vermesi için, yeşermesi için, kol vermesi için kestik. Siz de aynısını yapın. Arkadaşlar sayfama abone olun, paylaşın, yorum yapın. Teşekkürler.